Soruda ilk önce belirsizlik var mı onu kontrol edelim. Pi bölü 4 45 derece demek. X gördüğümüz yere 45 derece yazıyoruz. Yani sinüs 45 kök 2 bölü 2, kosinüs 45 kök 2 bölü 2. Tanjant 45 de 1 olduğu için 1 eksi 1. Yani 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Amacımız bu belirsizlikten kurtulmak. O yüzden trigonometrik ifadelerde tanjant gördüğümüz yere bu soruda sinüs x bölü kosinüs x yazacağız. Sonrasında payda da ufak bir düzenlemeler yapacağız. Limit x pi bölü 4'e giderken yukarıya aynen yazdık. Sinüs x eksi kosinüs x bölü, aşağıda da rasyonel ifadelerde kısa yoldan payda eşitleme yapıyoruz. Sinüs x eksi kosinüs x bölü kosinüs x yazdık. Rasyonel ifadelerde bölme işleminde yukarıya aynen yazıyoruz. Aşağıya da ters çevirip çarpıyoruz. Yani kosinüs x yukarı geldi. Sinüs x eksi kosinüs x bölü sinüs x eksi kosinüs x oldu. Arada çarpma işlemi olduğu için sinüs x eksi kosinüs x'ler sadeleşir. Yani elimde limit x pi bölü 4'e giderken kosinüs x kaldı. Yani yaklaşırken, limit aslında yaklaşmak demek. Yani burada x gördüğüm yere artık pi bölü 4 yazabilirim. Yani kosinüs pi bölü 4, o da kök 2 bölü 2 yapıyor.